Bir çizgili kasla gerçekleşen olaylarının meydana geliş sırası aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Sarkoplazmik retikulum organelinde depo edilen kalsiyum iyonlarının aktin ve miyozin ipliklerinin arasına dağılması. Bu başta olacak bir şey değil. Bunu bir kere yazalım ama başta olmayacağını net bir şekilde bilelim. Baştaki olay motor nöronun akson ucundan asetilkolinin salgılanması. Çünkü motor nöron tepki organı olan kasları asetilkoline uyaracaktır. Yani 2 ile olaya ne yapacaksınız? Başlayacaksınız. Aktin ve miyozin ipliklerinin birbiri üzerinde kayması şöyle olur. Aktin ve miyozin ipliklerinin birbiri üzerinde kayması bu aktinle miyozin arasına dağılmasından sonra, kalsiyum dağılmasından sonra gerçekleşecektir. Dolayısıyla 3'ü şöyle alalım. Peki en sonunda ne olacaktır? Kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikulum organeline doğru dönecektir. Bakın size bir bilgi aktarayım burada. Cevap Bursa bu arada ama bilgimiz şu. Kasılma için gerekli uyarı kas hücresine girdiği zaman endoplazmik retikulumdan sitoplazmaya doğru kalsiyum kolaylaştırılmış difüzyonla geçer. Olay bitip gevşeme noktasına geçildiği zamansa kalsiyum sitoplazmadan endoplazmik retikuluma doğru aktif taşıma yoluyla geçer. Aşağıdaki grafikte bir kas dokusunda kasılma boyunda zamana bağlı olarak gerçekleşen değişim gösterilmiştir. Grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar dikkat edelim. Şimdi burada sürekli bir uyarılma durumu söz konusu. Sürekli uyarılma durumu söz konusu olduğu için burada bir fizyolojik tetanoz durumu vardır. 3 numaralı evrede ise kas kasılıyor. Gevşemek istiyor. Bakın gevşemek istiyor. Tam olarak gevşeyemiyor. Yani böyle yarım fizyolojik tetanoz dediğimiz olaya geçiş yapıyor. Şu 1 numaralı olay kas tonusudur. 2 numaralı olaysa gizli evre olarak geçer. Birinci zaman aralığında kasa uyarı verilmemesine rağmen kas bir miktar kasılı durumdadır. Yani kas tonusunun tanımını yapmış, doğru. İkinci zaman aralığı gizli evre ifade eder. Zaten söyledik, doğru. Üçüncü zaman aralığında kas tam olarak gevşeyememiştir. Ki dikkat ettiyseniz demin de söyledik, yarım fizyolojik tetanoz. Dörtte ise tam fizyolojik tetanoz. Çünkü sürekli uyarılarla kas sürekli kasılı kalmış. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 ve 4'tür diyeceğiz. Evet, bir çizgili kasın mikroskopik yapısı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Kasılma anında H bandı kaybolur. Evet, kasılma anında H bandı kaybolacak. Z çizgileri birbirine yaklaşacak. I bandı daralacak. Aktin, miyozin ve A bandı boyu ister kasılma olsun ister gevşeme olsun hiçbir şekilde değişmeyecek. Kas kütlesi ve hacmi hiçbir şekilde değişmeyecek. O zaman kasılma anında H bandı kaybolur. Doğru. Gevşeme ve kasılma anlarında aktin ve miyozin ipliklerinin boyu değişmez. Doğru. Gevşeme anında Z çizgilerinin birbirinden uzaklaştığı doğru. Kasılma anında sarkomer boyu uzamaz, kısalır. Dolayısıyla yanlış. Doğru yanıt Bolu seçeneğidir.
İnsan vücudunda yer alan uzun kemik yapısına yönelik aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bu ünitemizin testlerinde 2-3 kez bunun görselini çizmiştik hatırlarsınız eğer. Şimdi neydi o? Uzun kemik bir kez daha çizelim. Burası periost idi. Yani kemiği onaran, kalınlaştıran ve içermiş olduğu damarları sayesinde kemiği besleyen yapı idi. Burada ne vardı şöyle? Hiyalin kıkırdak vardı, aşınmayı önleyen. Buralar neydi? Süngerimsi doku, kırmızı ilikten ötürü kırmızı gözüküyordu ve kan hücrelerinin tamamının üretimini sağlıyordu. Şurada ne vardı şöyle? Epifiz plağı ya da kıkırdağı boycu uzamayı sağlıyor. Ergenlik sonunda kemikleşiyordu. O zaman sarı kemik iliği içeren kemik çeşididir. Doğru ki sarı kemik iliği sadece uzun kemikte vardı şurada. Yağ depo ettiği için sarı gözüküyordu. Sadece uzun kemikte bulunuyordu. Gerekirse akyuvar üretebilme yetisine sahipti. Kan hücrelerinin üretiminde rolü vardır. Süngerimsi doku zaten kan hücresi üretiyor. Gerektiği durumda sarı ilik de üretebilir. Hücrelerinde replikasyon gerçekleşemez denmiş. Şimdi replikasyon gerçekleşemez dediğiniz zaman mitoz bölünme geçiremez olur. Halbuki kemiğin hücrelerinde mitoz bölünme geçiriliyor. Onarım nasıl sağlanacak yoksa, değil mi? Boycu uzamayı sağlayan kıkırdak çeşidi epifiz kıkırdağıdır. Kan damarları ve sinirleri de mesela kan damarları periosta var. Aynı zamanda Havers ve Volkmann kanalında var. Havers ve Volkmann kanalında bunlar sert doku elemanlarıdır. Hem kan damarı hem de sinirler bulunmaktadır. Kasılan bir çizgili kasın gevşeme sürecinde olaylarından hangileri gerçekleşir? Bunu yine çok fazla sayıda çözdük. Tekrar tekrar anlatalım. Kalsiyum iyonlarının endoplazmik retikuluma taşınması gevşeme sürecinde oluyordu. Aktif taşıma olayı ile motor nöronun akson ucuyla kas hücresi arasındaki bağlantının bitmesi, motor nöronun akson ucundan kas hücresinin arasındaki bağlantı şöyle bitiyordu. Bir kere asetilkolin salınımı duruyordu. Çünkü gevşeme sürecine geçtin. Aktin ve miyozin ipliklerinin birbirinden uzaklaşması, birbirine yaklaşması kasılma anında, uzaklaşması gevşeme anında olacağı için cevabı 1, 2, 3 ile Edirne olarak işaretleyelim. Bir iskelet kasının hücrelerinde aşağıdaki tepkimeler gerçekleşmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakın önce glikojen hidroliz edilip glikoz 6 fosfat oluşuyor. Ardından glikoz 6 fosfatı fermentasyon, laktik asit fermentasyonu yoluyla ne yapıyoruz? Parçalamışız. 4 tane ATP üretmişiz. Fakat aktivasyon enerjisi için 2 ATP tüketip net 2 ATP bize kalmış. 1 numaralı tepkimede glikojen hidrolizi gerçekleşmiştir. Doğru. 2 numaralı tepkime uzun süreli egzersiz sonucu tabii. Yani normal bir durumda kasla laktik asit üretimi olmaz. Ancak aşırı efor sarf edilmesi lazım. Doğru.
Bir numaralı tepkime sonucu açığa çıkan glikoz 6 fosfat ihtiyaç halinde kana gönderilebilir mi? Hayır. Kas bu konuda nankördür ama haklı nankördür. Çünkü günlük hayat içerisinde en fazla kaslardan faydalanıyorsunuz. Dolayısıyla kas depo ettiği glikojeni hidroliz edip glikoz halinde size vermez. Çünkü verirse kendisi için gerekli olan ATP'sini sağlayamaz. Dolayısıyla kana şeker ihtiyacı doğduğu zaman yardımcı olan organ kimdir? Unutmayın, karaciğerdir. Cevap Bursa seçeneğidir. Bir futbolcunun maç sırasında aşağıdaki hareketi yaptığı gözlenmektedir. Şekilde hareket sırasında X kasında. Şimdi buradaki X kası kasılma evresini yaşıyor ve burada H bandının kaybolduğunu, Z çizgilerinin birbirine yaklaştığını, aktin miyozinin kesinlikle değişmediğini ama kasılma anında kasın kalınlaştığını biliyoruz. Dolayısıyla hem dördüncü öncü hem de birinci öncümüz doğrudur. Cevap Ankara'dır. Aşağıda kas çeşitlerinde gözlenen bazı özellikler verilmiştir. Otonom sinir sistemi denetiminde çalışır diyorsa istem dışı çalışan kalp ve düz kas olacak. Hücreleri mekik şeklindedir diyorsa düz kas olacak. Bantlı yapı göstermektedir diyorsa gerek çizgili gerekse kalp kası bantlı yapı göstermektedir. Laktik asit fermentasyonu yapıyor diyorsa o da yapabilir diyorsa ki o da sadece çizgili kas için hangi durumda? Aşırı efor sonucunda. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneğidir. Profesyonel basketbolcu, profesyonel olan bir çizgili kasında müsabaka sporcunun moleküllerinden hangilerinin miktarında gözlenir? Azalma. Şimdi çizgili kasında müsabaka kasılma sırasında kasılma sırasında olacak? Artar. Kreatin, adenozin ATP'yi tüketmemizin dif için artar. Ettiğimiz için artar ediyoruz kendimize. Hem de substrat fosforilasyon, fosforilasyon düzeyinde fosfor.